Bu işi bisikletle yapmamızın en temel motivasyonu bence gürültü kirliliğiydi. Kadıköy'ün içerisinde evet motorlu kuryeler tersten geldiklerinde trafiğe uymadıklarında büyük tepki çekiyorlar ama beni mesela özellikle rahatsız eden özellikle de gece geç saatlere doğru veya sabahın erken saatlerinde vızır vızır bu motorların gaz açarak sesli gürültülü bir şekilde gitmesiydi. Ben buna alternatif olarak bisikletle bu işi sessizce ve kenarlardan, aralardan, derelerden böyle hiç çaktırmadan yapabiliriz düşüncesiyle bu olayı organize etmeye çalıştım. Ama sonrasında bisikletin de yetemediği uzak paketler devreye girdiğinde yine bu sefer görece çevreci ve sessiz elektrikli bisikletlere, elektrikli mopedlere de yeşil ışık yakmaya başladık. Ve sonrasında geleceğe dair de şunu gördük. Yani bu işin geleceği tamamen yakın yerlerin bisikletle, uzak olan yerlerin de elektrikli bisikletlerle, elektrikli motorlarla, elektrikli mopedlerle yapılacağı bir sistem olmalı. Bu işi bisikletle yaptığınız zaman sadece bir işletmenin paketini atmış ve onun işini görmüş olmuyorsunuz. Aynı zamanda dünyaya bir katkınız olmuş oluyor. Bu iş, eğer siz bunu bisikletle yapmamış olsaydınız hani bir karbon emisyonu durumu oluşacaktı ve dünya daha belki işte yaşanılamaz bir yer haline gelecekti. Daha gürültülü bir yer haline gelecekti. Siz bunu bisikletle yaparak aslında çevreyi korumuş oluyorsunuz. Bisiklet şu anda kamusal alanda yaşadığımız tüm sorunların aslında, yani tüm yaşadığımız olumsuzlukların olumluya dönmesi noktasında anahtar, kilit rol görevi olan bir araç. Onu sadece işte böyle bir sahilde, rekreasyon alanlarında sürelim gibi görmemeliyiz. Bisikletle lojistik olayı, işte biz bakın bu taraftayız. Bu işin ki biz sadece yemek teslimatı tarafındayız. Bunun bir de belki daha böyle son kilometre teslimatı dediğimiz, yani sizin evinizden e-ticaret gönderilerini sipariş ettiğinizde bunun getirilmesi, götürülmesi işleri de var. O öte yandan bisikletin spor tarafı var, yarışmaları var. Öte yandan ulaşım tarafı var. İnsanlar işlerine, okullarına veya pazara bisikletle gidip gelebilirler. Ve dolayısıyla artık bisikletin öneminin böyle karar vericiler nezdinde böyle bazı dokunuşlarla ön plana çıkarılması gerekiyor.
Bisikletim vardı. Hem öğrenciyim, hem kendi harçlığımı çıkarayım, hem de spor yapayım diye. Burayı da sosyal medyadan gördüm ve katılmak istedim. Hem de çevreye de zarar vermiyoruz. Gayet çevreci bir şekilde işimizi yapıyoruz. Hem de harçlığımızı çıkarıyoruz. Gürültü kirliliği yok, ses kirliliği, onun harici hava kirliliğine sebebiyet vermiyoruz. Onun harici trafik sıkışıklığına sebebiyet vermiyoruz. Kolaycana her taraftan geçebiliyoruz. Ve motorlu kuryelerden hem destek hem de biraz daha hızlı oluyor bisikletli kuryeler.